Bugün on Kasım Atatürk'ü Anma Günü ve bugün Manavgat halkına Gazi Mustafa Kemal Atatürk sizin için ne ifade ediyor diye soruyoruz.
Irmakta akan suyu, ağaçtaki yaprakları ve toprağı ifade ediyor.
Benim her şeyimdir o. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Vatan, vatan, vatanın ta kendisi Cumhuriyet.
Türk kimliğimi ifade ediyor. O kimliği bana kazandıran insan.
Vatan, millet, kurtuluş her şey demek.
Cumhuriyeti.
Çok güzel, büyük bir önderdi.
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Abi bu ülkeyi kurtarmış, bu hallere getirmiş en büyük Cumhuriyetin önderidir. Daha ne diyelim Atatürk için? Diyecek kelime bulamıyorum. Atatürk yoksa bu ülke yoktur.
Cumhuriyetimizi kurdu. Benim için çok değerli biri.
Ulusal egemenlik.
Benim için çok şey ifade eder. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun en büyük katkısı ondadır. Savaşların kazanılmasında ondadır. Şu anki özgürlüğümüzü ona borçluyuz.
Tarihimizi yazmış. Biz ona bağlıyız yani. Atatürk'ün olmasa biz bu ülkede bu şekilde olamazdık yani.
Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını.
Dünya lideri, bambaşka bir insan. Yani anlatılmaz ya. Onu kalpten hissedersin yani. Anlatacak kelimeler yetmez ona karşı. Bambaşka bir insan.
Hayatımı.
Varlığı, özgürlüğümüzü, vatanımızı, cumhuriyeti.
Her şeyi. Her şeyi. Atatürk gibi var mı?
Peki Gazi Mustafa Kemal Atatürk sizin için ne ifade ediyor? Yorumlarınızı bekliyoruz.